Kilometre sen daha verin arkadaşlar. Peki selam verin. Motorun zinciri takalım.
Motordan yangın çıktı. Arkadaşlar eliyle söndürdü. Yangın tüpüyle tekrardan müdahale ettim. Sönen yangını bir daha söndürdüm. Olay öyle gerçekleşti. Benzin kaçağı varmış. Elektrik aksamı da şaseye dokandığı için ondan dolayı yangın çıktı. Arkadaşlar da söndürdü. on dakika sonra ben de yangın tüpüyle tekrardan söndürdüm onları. Evet, sonra bu olanları dükkanımızın kamera kaydından izledik. Öyle biz de paylaşmak istedik. Bize de bir anı kaldı. Daha önce de böyle yangınla karşılaşmıştık. Suyla söndürmüştük. Şimdi tedbirimizi aldık. Yani iş yerinde tedbiri hiçbir zaman elden bırakmamak lazım.
Bekle.